Dur, şu anda ben bu oyunu kuruyorum. Hemen bu oyundan vazgeç.
Ee, bir akut durumda işe yaramıyor. Çünkü ben panik atak geçirdim biliyorum. Ben bunun dersini verirken panik atak yaşadım bu arada. Panik atak krizi geçirdim. Erzurum'da ders vermeye inmiştim. Havaalanına iner inmez başladı atağım. Ve bilmiyorum da ne yapacağımı. Hastaneye gittik, muayene olduk falan. Dediler ki hocam sende panik atak var dedim. Etmeyin gitmeyin, ben dersini anlatıyorum, ne panik atağı? Kardeş biliyorsun öldürmüyor dedi ve o anda panik atağım geçti, bir daha da hiç olmadı. Albert Einstein'ın beyni ölümünden sonra çıkarıldı. Senelerce Amerika'yı gezdi. Müthiş bir hikayesi var o beynin. Ve üzerinde defaatle çalışmalar yapıldı. Mesela Albert Einstein'ın beyni ortalama bir erkek beyninden iki yüz gram kadar daha hafif.
Bu kadar büyük şeyleri konuşuyoruz ama CERN en küçük parçanın peşinde.
Sonsuz küçük şeyler üzerine yaptığımız çalışmaların bize esas verdiği mesaj çok daha önemli. Madde dediğin şey yalan.
Merhabalar, sinir bilimci Profesör Doktor Sinan Canan'la birlikteyiz. Bugün bu röportajı iki etaplı yapmayı planlıyorum. İlki beynin halleri diye sınırlandıralım hocam, sizin için uygunsa. Alzheimer, panik atak, migren acaba ne kadar beyne ait konular? Bununla girelim. Sonra da spiritüaliteyi de şöyle yanımıza alarak bir uçuşa geçelim.
Oo, sabahlar olmasın, hadi bakalım.
Nasılsınız? Sizi görmek çok güzel maşallah.
Çok şükür, sağ ol, sen de öyle aynı şekilde.
İyisiniz.
İyiyim iyiyim çok şükür. Hareketlendik işte, bir süre istirahat öngörülmüş bizim için. O görevi ifa ettikten sonra standart hayat, hayat görevlerine dönmeye çalışıyoruz ama kalıcı bir durum yok.
Motor devam mı hocam?
Yok, ona bir uzun süre bir ara verdik yani mecburen. Zaten fiziksel olarak biraz zorluk var. Artı sosyal endikasyonları da var. Etrafındaki insanlar yeter artık falan demeye başladılar. En azından bir süre, en azından dört tekerli hareket edeceğiz.
Korkuttunuz bizi ama çok şükür. Çok sevindim.
Eyvallah.
Gayet iyi Sinan hocamız.
Allah beterinden saklasın.
Amin. Geçtiğimiz zamanlarda zaten biliyorsunuzdur bir motor kazası geçirdi ama gayet iyi, çok şükür.
Çok şükür. Çok şükür.
Hocam son dönemde psikolojik rahatsızlıklar özelinde ilerleyelim isterseniz. İnsanlar iki şey için psikiyatra, psikologlara gidiyorlar. Biri unutmak, biri de hatırlamak. Alzheimer'ın bu kadar yaygın olduğunu siz de görüyorsunuz. Bu iki hastalık, iki sıkıntı beynin hangi halinden acaba ortaya çıkar? Önce Alzheimer.
Evet. Şimdi Alzheimer gibi hastalıklara bir çatı isim veriliyor. Nörodejeneratif hastalıklar diye bir grup var. İşte M S falan da ona dahil edilebilir. Ne demek nörodejeneratif? Sinir dokunun hasara uğrayıp parçalanmaya, dağılmaya başladığı ve yüzde doksan dokuzun da sebebi konusunda hiçbir fikrimizin olmadığı hastalıklar bunlar. Milyonlarca dolar belki her ay araştırmalara harcanıyor bilim dünyasında ama hala sebebini çözebilmiş değiliz. Sebebini zaten çözebildiğimiz hemen hemen hiçbir kronik hastalık yok tıpta. O yüzden de hiçbir kronik hastalığın tedavisi de yok. Biraz böyle genelde bir hani iddiada bulunmuş olayım. İnsanlar bunu ilk duyduklarında olur mu canım tıp o kadar şeyi tedavi ediyor. Tıpta tedavi yok. Tıp sadece e, belirtileri kesme ya da uzun süre hayatı idame ettirme konusunda destek sağlayabiliyor. Çöp birikimi olarak düşünebiliriz Alzheimer dediğimiz hastalığı.
E, nöronlar normalde bir takım malzemeler kullanıyorlar, yakıt tüketiyorlar, bütün işleyen mekanizmalar gibi ve çöp çıkarıyorlar dolayısıyla. Ama bu çöpler normal sağlıklı beyinde, özellikle gece uykusunda temizleniyor ve işte bir sonraki aktiviteye hazır hale getiriliyor ortam. Ee, Alzheimer gibi durumlarda ise bu çöpler, özellikle bazı kısımları, belli proteinler birikmeye başlıyor dokuda. Bunlar işte nörofibriler tangle dediğimiz topakçıklar yapmaya başlıyor içeride. Bu topakçıklarda nasıl ki mesela işte şu anda yollara çöp biriktirsek arabalar gidemez, şehir hayatı durur. Yavaş yavaş sinirsel aktiviteyi baltalamaya başlıyor. İlk başta işte hipokampus diye bir bölgede başladığı için o bölüm bizim iki işimize yarıyor. Bir, navigasyon, yol bulma işleminden sorumlu. İki, yeni şeyleri öğrenip daha sonra hatırlayabilmemizi sağlayan yer. Kayıt yeri değil, bunun özellikle altını çizeyim. Sadece yeni bilgiyi alıp uzun süreli depoya kaldıran bir görevli gibi düşünebiliriz. Burada başladığı zaman ilk belirtiler ne oluyor? İşte yaşlarda çok duyuyoruz, kayboldu, evini bulamadı falan filan gibi navigasyon problemleri. İkincisi de yeni bir şeyler öğrenmekte problem. Biriyle tanıştırıyorsunuz, on dakika sonra bu kimdi diye sormaya başlayabiliyor. Eski hatıralar uzun süre hatırlanmaya devam edebiliyor. Ama maalesef Alzheimer ilerleyici bir hastalık olduğu için yavaş yavaş işte eski hafızalara da, hatta motor hareketlere de, hatta yaşamsal fonksiyonlara kadar etki edecek şekilde genişleyebiliyor. Bu kadar uzatılmış bir ömür içerisinde bunun bir çaresini bulmak zorundayız. Ama beni esas ilgilendiren konu her zaman şu oldu. Tıpta biz bir sorun görünce harekete geçiyoruz. Kan değerlerinde, beyin fonksiyonlarında, işte ne bileyim göz basıncında bir çizgi dışı bir şey olunca hemen alarma geçip ona çare bulmaya çalışıyoruz da bu sinyalleri vermeden önce normal ve sağlıklı yaşayan insan vücudunu pek merak etmiyoruz. Bununla ilgilenmiyoruz. Sağlığın ne olduğunu bilmediğimiz için de muhtemelen onu geri getiremiyoruz. Yani dikkat edin, hastaneler hep bizim hastalığımıza, zaten hastane adı üstünde, hastalığımıza konsantre. Check-up yaptığımız zaman hep bozuk değerlere bakıyorlar. Yani aslında o bir sağlık kontrolü değil, o bir hastalık kontrolü. Dikkatimiz devamlı hastalıkta. Sağlıklı olma hali hiçbir işaret vermediği için bizi ilgilendirmiyor. Ancak ve ancak bilinçli bir dikkatle, ya bir dakika ben bu sabah gene uyandım, nefes alıyorum, ne oluyor arkadaş? Yani nasıl çalışıyor bu sistem diye bakarsanız, biraz biyolojisini, biraz evrimsel biyolojisini, yani canlılık tarihinden bugüne gelen hikayeyi anlamaya başlarsanız o zaman şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Yani amaç Alzheimer olmamak değil ya da hasta olmamak değil. Sağlıklı kalmak için ne yapmam lazım sorusu yaşam bilgeliği üretmeyi gerektiriyor.
Ama endüstrinin çok sevmediği bir soru bu.
İşte tabii.
Endüstri tam tersine işliyor.
Tabii. İlaç satamazsın. Şimdi dünyadaki en büyük üç endüstri. Sırayla sayacak olursak silah, birincisi silah ve işte savunma.
Birincisi,
İkincisi ilaç. Üçüncüsü neydi? Anti-aging, kozmetik.
Anti-aging'ler özellikle büyük yer kaplamak üzere. Şimdi bu üçüne bakarsanız neyle ilgilendiğimizi çok iyi görürsünüz. İnsan zihni şu anda baskın olarak neye para harcıyor? Savaşa veya savaşa karşı savunmaya ve hastalıkları bir şekilde bastırmaya, hastalıkların belirtilerini baskılamaya, tedavi etmeye değil. Çünkü hiçbir ilaç bugün bildiğimiz anlamda tedavi edici değil. İnsan ne olduğunu unutmuş vaziyette. Yani daha doğrusu ne olduğunu sürekli sorgulaması gerektiğini unutmuş vaziyette. Çünkü biz sandığımız şey değiliz. Yani o hastalanan bir makineden ibaret falan değiliz. yirmili yaşlardaki, yirmi yaşların başındaki insanlar da dahil olmak üzere sağlıklı mısın diye sorduğumda kimse emin olamıyor. Çünkü sağlıklı olup olmadığımızı çok bilmiyoruz. Yani hani şu anda ağrımız sızımız yoksa evet sağlıklıyız diyoruz ama yüzde yüz sağlıklı bilmiyorum ki, bir yerimde bir şey olabilir ve haberim olmayabilir. Ama şu sorunun sonucundan herkes emin. Önümüzdeki yirmi beş yılda bende bir sorun çıkar mı sorusuna herkes evet diyor. Niye biliyor musun? kırk yaş ve üstü etrafımızda kimi görüyorsak küçüklüğümüzden beri hep şeker, tansiyon, diyet konuşuyor. Yani kırklı yaşlardan itibaren sürekli sistem bir arıza vermeye başlıyor ve ömrün yüz seneye dayandığını düşün. Ömrümüzün yarısından çoğunu hasta geçirmek kaderimizmiş gibi gözüküyor.
Hani filmlerde görürüz. Bir olay yaşar ve sabah delirmiş şekilde uyanır. Bu bir fenomen midir? Filme ait bir durum mudur? Yoksa sahiden de insan bir olay karşısında içeride bir devreler yanar ve o tırnak içerisinde deli dediğimiz tanıma dahil olur mu?
Bak ben sana bir delilik söyleyeyim mesela. Böyle kaç kişi tanıyorsun sen söyle. Kozmetik sektörü, ilaç sektörü bilmem ne nasıl bu kadar büyüyebiliyor? Şu anımızı gelecekteki olası bir şey için korkarak harcıyoruz. Sen tabii niye savaşıyoruz, niye savunuyoruz, niye nükleer silahlar yığıyoruz?
Vaatlerle.
Bir sonra olacaktan korktuğumuz için. Ve korku, yani psikolojik olarak bakarsan kötülük diye bir şey yoktur. Korku kötülüğü doğurur. İnsan korkudan kötü olur. Ve biz şu anda kötüyüz. Deli diye kime diyoruz biz? Eskiden tabii artık deli tabiri kullanılmıyor ama biraz daha halk dilinde kaldı. Olmayan şeyleri gören insanlar değil mi? E hiç gelmemiş bir geleceğin endişesini yaşamak nedir? Olmayan bir şeyden korkmak değil midir? Yani halüsinasyon görüp canavar görmen gerekmiyor ki. Henüz yaratılmamış, var olmamış, senin aksiyon ya da beden olarak içinde bulunmadığın bir gelecekten korkmak. Ya da olmuş bitmiş bir geçmişin öcüleriyle boğuşmak aslında ciddi bir zihin hastalığıdır. Bunun da bir tane çaresi var benim bulabildiğim. Bu zihni şimdi şu anda nasıl kullanacağımızı öğrenmemiz lazım. Çünkü bu zihnin esas varlık amacı şimdi burada bir şey yapmak için. Niye geçmişi hatırlıyoruz? Öğrenip tecrübe getirebilelim diye şu ana. Niye geleceğe gidiyor zihnimiz? Olmayan bir şeyi hayal edip onu inşa edelim diye. Bu kadar zayıf ve çıplak bir bedenle dünyaya gelmiş ve tek başına hayatta kalması neredeyse imkansız olan bir varlık olarak İnsana verilmiş en büyük hediye pençe, diş, kürk, zırh değil, bu akıldır. Akıl geçmişten tecrübeyi alır, geleceğe dair bir problem projeksiyonu yapar ve şimdi şu anda o ikisini bir araya getirip masaya koyar ve bir çözüm yaratır. Hatta bugün bunu yapan insanların çok özel bir zihin durumuna geçtiğini de biliyoruz. Adına akış dediğimiz bir zihin haline geçiyorlar. Getirdikleri tecrübeyle yeni bir problemi çözmek üzere şimdiye odaklandıklarında hakikaten kafayı buluyorlar. Böyle bir güzel oluyorlar. Yani zamanı unutuyorlar, acıları geçiyor. Bu da bir hediye.
Duygular tabii en önemli argümanımız. Duygularımızı yöneten Yunus Emre'nin dediği gibi bir ben var, bende benden içeri, hormonlarımız söz konusu. Siz de kitaplarınızda sıkça hormonların altını çiziyorsunuz. Hormonları nasıl bir yere yerleştirmeliyiz? İşte bu reflekslerimizi, davranışlarımızı belirlerken ne kadar etkililer, ben ne kadar benim?
Valla e, bir sinir bilim araştırmacısı kökeninden gelen birinden bunu duymak size girip garip gelebilir ama hormonlar artı bedenin tamamı, yani beni tanımaya geldiği zaman konu, yani bunu yapan kim sorusunun cevabı olmaya, cevabını bulmaya kalkıştığımızda egzoz gazından ya da motor sıcaklığından başka bir şey değil.
Geliyor.
Şimdi bir araba giderken bu araba nereye gidiyor, gidiyor sorusunu birçok açıdan inceleyebilirsiniz. Tekerleklerine bakarsınız, işte yürüyen aksamına bakarsınız, motoruna, benzinine, şusuna, busuna. Ama bunların hiçbirisi arabanın nereye gittiğini söylemez size. Burada çok doğru bilgiler verebilir. Mesela gaza bastıkça işte benzin tüketimi artar, motor ısınır, devir sayısı artar, teker çok döner. Bunların hepsini bilebilirsiniz ama ya şoförün niyeti nedir? Nereye gidiyor bu araba? Bunu söyleyebilmeniz mümkün değil. Bizim aslında ben kim sorusunu sorarken biz şoförün niyetini ve şoförün kim olduğunu soruyoruz. Ama bunu arabayı inceleyerek bulmaya çalışıyoruz. Çünkü görebildiğimiz şey araba. Ben. Ben dediğim şey önce bedense. Bu bedene bir bakalım. Ben gerçekten beden miyim? Burada hormonu, nöronu, her şeyi dahil, beyni meyni. E bu madde kütlesi anne karnında bir hücreden başladı. İşte dokuz ayda doğacak hale geldi. elli senedir böyle bir biçim aldı. Fakat yedi yıl önceki bedenimle bu bedenin birbiriyle alakası yok. yedi senede bir kabaca bedendeki bütün madde değişiyor. Hatta bir tık daha ileri gidelim. Bunu eski tasavvuf bilgeleri, Hint bilgeleri falan da söylemişler. Bugün kuantum fiziği de aynısını söylüyor. Ee, on üzeri eksi kırk altı saniyede bir görünüp kaybolan bir maddeden yapılıyız. Yani kayboluyoruz ve yeniden yaratılıyoruz. Böyle bir perde çekilip kapanmıyor. Yok oluyor ve yeniden yaratılıyor. Saniyede on üzeri eksi on üzeri kırk altı, yani birin arkasına kırk altı sıfır koyun. Saniyede o kadar kez yok olup tekrar yaratılan bir beden bir kere. Bugünkü bilgilerle bakarsanız. yedi yılda bir zaten değişiyor. Yediğimiz, içtiğimiz ve soluduğumuz havadan biriktirdiğimiz madde kümesi. Ve sonuçta da toprağa girip dağılacak. Şanslıysak o da, yani havada havaya uçmazsak falan. Bir şekilde disentegre olacak.
Şimdi ben diyebildiğim şey bu değil. Çünkü ben yıllardır Sinan Canan olarak yatıp Sinan Canan olarak kalkıyorum. Yani en azından o bir kendi benliğimdeki birliği deneyimliyorum içeriden. Sınırlı, kısa ömürlü bir canlısın. Niye sonsuzluk istiyorsun? Niye doymuyorsun bir türlü? Arzuların temel hedefi belli. Seni sonsuza götürmek. Seni genişletmeye çalışıyor. Peki birer birer arzularını doyurarak, her önüne geleni yiyip içerek, her türlü zevk ve keyif ederek sonsuz arzunu doyurabilir misin? Birden başlayarak sonsuza kadar ne kadar sayabilirsen bunu da o kadar doyurabilirsin. Dolayısıyla bu mümkün değil. Peki ne yapacağız? İşte bilme başladı şimdi. Benim içimde sonsuz isteyen bir şey var. Ne bedenim buna müsait, ne zihnim buna müsait. Dolayısıyla bütün bunların içerisinde arzusuz olmaz ama arzular doyurulamaz. Demek ki efendim ben bu beden değilim, ben bu zihin değilim. Ben aslında sonsuz bir varlığım, geçici bir süre sonlu bir yerdeyim. Dolayısıyla ona göre bir gözümü açayım, etrafıma bakayımla başlayabiliriz gibi geliyor bana. Maddi düzeyden manevi düzeye sıçradığımız yer işte tam olarak budur. Çünkü mantığın ve aklın sınırları maddeyle bağlıdır. Bu sınırları geçtikten sonra insana düşecek, düşünülmesi gereken çok büyük bir alan var. Ama biz daha şu bedeni aşıp, şu zihni açıp orayı sorgulamaya başlayamıyoruz. Yani hep böyle bir de gürültü içerisindeyiz ya. Bir sakin olup ben neyim arkadaş, ben dediğim şey nedir sorusunu sormaya başladığımızda bana sorarsan karşımıza sonsuz bir varlık çıkıyor. Başka hiçbir şey değil.
E, içine girdiğimiz saha ile ilgili de çok yol kat edemiyoruz gibi hocam. Çünkü bu bir efsane midir? Beynin sadece yüzde beşini kullanabiliyoruz kısmı. Hani o bahsettiğiniz kendini aşma, simülasyonu kırma, beynin yüzde altısını kullanmaya başladıktan itibaren mi başlıyor?
Evet.
Niye beynin yüzde beşini kullanıyoruz biz?
Bak nasıl biraz önce söylediğimde bunu yanına koy. Kamerayı, bilgisayarı, işte taş baltayı biz yaptığımız için onun gibi bir şeye insanı benzetince anlayabilirmişiz gibi geliyor. Biz insanı bir makine olarak düşürme yanılgısına üç yüz yıldır, dört yüz yıldır sahibiz ve bundan hala çıkamadık. İnsanın bedeninin çalışmayan hiçbir yeri yok. Ama bir beden var ki dünyayı kana buluyor, bir beden var ki dünyayı fikirleriyle ihya ediyor, bize nice kapılar açıyor. Bakıyorsun nöronu aynı, bilmem nesi aynı, çalışma sistemi aynı ama manası başka. Onun buradaki kendini ortaya koyuş biçimi farklı. Dolayısıyla beynin yüzde yüzü çalışıyor. yüzde beşi de çalışsa, yüzde iki yüz ellisi de çalışsa onu ne yönde kullandığımızla alakalı bir çıktı üretecek. Ve biz X kadar kapasiteyi arttırınca bilmem neyi daha iyi yapabilen bir canlı değiliz. Ben sana söyleyeyim, şu anda bizim bilişsel kapasitemizi, bu arada beynin her yeri çalışıyor ama bilişsel kapasitemizi çok düşük kullanıyoruz. Lucy filminde olduğu gibi bir ilaç olsa atsam, bilişsel kapasitem tanrısal düzeyde açılsa evreni bir anda yok ederiz. Sınırsız arzusu olan bir canlının eline Bruce Almighty diye bir film vardı. Aman Tanrım diye oynadı Jim Carrey'nin. Bir günlüğüne Tanrı'nın işini veriyorlardı. Dünya nasıl canını okuyordu. Ee, hatırlayacaksınız o senaryoyu. Biz yani tanrısal ya da büyük bir güç istemeden önce ilahi tarafımızla tanışmamız lazım. Maddi ve süfli tarafın eline bu gücü verirsen bunun sonuçları felaket olur. O yüzden zaten o kapasiteye erişemiyoruz.
Baktığınızda beynini çok daha yüksek düzeyde kullanan lider, kanaat önderi, hadi ileri gidiyorum, peygamber diye tanımladığımız yüksek makamdaki kişilerin açıp baktığımızda sahiden de o laboratuvar ortamında aradaki farkı görebiliyor muyuz? Yoksa sizin bahsettiğiniz tamamen e, uhrevi bir şey mi?
Hiçbir şekilde. Dünyanın en büyük ve dünyanın en küçük iki beyni kayıtlara geçmiş. Yani insan beyinleri arasında en büyük olanı ve en küçük olanı iki, iki farklı beyinde Amerikan edebiyatının en ünlü iki ismine ait. İkisi de büyük edebiyatçı. Bu insanlar tanınmış insanlar oldukları için ölümden sonra beyinleri çıkarılmış. Biri düşün dünyanın en büyük beyni, edebiyat alanında güzel işler yapıyor. Dünyanın en küçük beyni edebiyat alanında güzel işler yapıyor. Ölçü fiziksel yapıda değil. Yani bu aradaki farkı belirleyen şey fiziksel yapı farklı değil. Albert Einstein'ın beyni ölümünden sonra çıkarıldı. Senelerce Amerika'yı gezdi. Müthiş bir hikayesi var o beynin. Ve üzerinde defaatle çalışmalar yapıldı. Mesela Albert Einstein'ın beyni ortalama bir erkek beyninden iki yüz gram kadar daha hafif. Adam yani hafif bir, küçük bir beyne sahip. Sol tarafta üstten alta doğru inen koca bir yarık var. Böyle vadi var adamın beyninde. Hani yaralanmış gibi duruyor ama doğuştan öyle. Ee, bir bölümü biraz büyük ama o bölümünde de mesela sinir hücreleri fazla değil de yardımcı hücre ya da glia hücreleri dediğimiz hücreler fazla, öyle gözüküyor. E şimdi baktığında donanımda hani Einstein'ı Einstein yapacak bir şey göremiyorsun. Öbür taraftan mesela Einstein örneğini verdik. Einstein zekasıyla sembol olmuş bir adam. E basit bir soru sorayım. Einstein'ı al, vahşi bir ormana bir ay bırak. Ne oldu? Hadi ne olacak zeka? Kuantum fiziği, görecelik orada işe yaramaz ki. Bak şey yap, kendine alet yapabiliyor mu? Avlanabiliyor mu?
Koşabiliyor mu?
Muhtemelen Einstein ölürdü orada. Başka bir şey daha söyleyeyim. kırk tane Einstein klonlayın. Hepsi aynı olsun. Aynı bilgiler, aynı geçmişe sahip olsun. kırk Einstein'ı ormana bırakın. Bir ay. Muhtemelen birbirlerini yerler. Yani orada bir düzen sağlayamazlar. Ama insanı kuvvetli yapan şey ne? Einstein'ı kırk tane bir ona benzemeyen farklı insanla birlikte bir ormana bırakın.
Einstein onlara ilham olabilir. Birisi tutar ağaçtan bilmem ne yapmayı keşfeder, öbürü yemek bulmanın yolunu bulur. Kimisi korur, kimisi avlanır, kimisi bir şey yapar. Süper organizma yapan şey biz bireysel beyin gücümüz değil. Diğerleriyle kurabildiğimiz birliktelik. Ve insan beyninin niye bu kadar büyük olduğuna baktığında bizim beynimizde en çok hacim işgal eden devreler sosyal devreler. Birbirimizle acayip düzeylerde ilişki kurabildiğimiz zaman bugünün işte bireyselleştirilmeye çalışılan dünyasında internetten her şeyi sipariş verip hayatta kalabileceğimiz sanrısıyla yaşadığımız günlerde biz bu özelliklerimizin sıklıkla güdükleştiği bir zamandan geçiyoruz ve bizi esas zeki yapan şey beraber hareket etmektir. Tekil zekamız ancak belli konseptlerde işe yarar. Einstein bin sene önce doğsaydı beş para etmezdi. Muhtemelen bin sene sonra doğsaydı beş para etmeyecekti. Ama Einstein o zamanın koşullarında etrafındaki o sosyal çevre sayesinde ha dediler bu çocuk zeki, bak anlattığı şey bizim işimize yarıyor. Deha zamansal bir şeydir. Zeka zamansal ve ortamsal bir şeydir. Dolayısıyla böyle zekamızla bilmem neyle böbürlenmeden ya da kendimizi küçük görmeden önce etrafımızda kimler olduğuna dikkat edelim. İnsan sosyal çevresi kadar zekidir. Bireysel zekanın hiçbir anlamı yoktur insan için.
Bu kadar büyük şeyleri konuşuyoruz ama CERN en küçük parçanın peşinde. Sizce Tanrı parçacığı diye tanımlanan şey ne?
Bilmiyorum. Zaten bunu bilen fizikçi de olduğunu zannetmiyorum. Ama Tanrı parçacığı bir hesaplamadan çıkıyor. Yani bir e, matematiksel öngörü aslında. Evrendeki kütlenin, bu standart model dediğimiz işte bu parçacıkların neler olduğunu falan anlatan modelde evrendeki kütlenin ortaya çıkmasını matematikle, matematiksel olarak makul kılacak bir değişken lazım. O değişkende işte Higgs diye bir abimiz bin dokuz yüz kırklarda ya da altmışlarda diyor ki böyle bir parçacık olmalı. Bu parçacık maddeye kütlesini veren şey olmalı diyor. Fakat o kadar kuramsal, o kadar küçük, o kadar parçanın parçası bir şeyden bahsediyor ki teknoloji çok işte iki bin onlu yirmili yıllardaki teknolojinin geldiği seviye ancak bunu test edebilmemizi mümkün kılıyor. Fakat burada muhteşem olan şey şu, belki de yani şapkamızı önümüze koyup düşünmemizi gerektirecek olan şey şu. Fiziğin hemen hemen çoğu gelişmesi böyledir. Matematiksel olarak bir model kurarsınız. Einstein de aynısını yapmıştır. O modelden bazı çıkarımlar yaparsınız. Dersiniz ki şöyle olması lazım. Sonra evreni gözlersiniz. Aa böyle oluyor gerçekten de. Şimdi Higgs bozonu dediğimiz hikaye, o tanrı parçacığı dediğimiz hikayede bir hesaplamadan çıkması itibariyle iki şey düşündürüyor. Bir, matematik çok tanrısal bir şey. Matematik evrenin dili. Bu beş yüz yıldır Batı dünyasının inandığı bir şey. Yani Tanrı'nın dili matematik. Hatta binlerce yıldır. Antik Yunan'dan beri. Ya da matematiğin bize dikte ettiği şeyleri görebiliyoruz sadece. Ya da gördüğümüzü ona uydurmaya çalışıyor da olabiliriz. Bu mesela ciddi bir felsefi sorun bilimde ama sonuçta E, bence Higgs bozonunun ya da Tanrı parçacığının ya da parçacık fiziği çalışmalarının, ya sonsuz küçük şeyler üzerine yaptığımız çalışmaların bize esas verdiği mesaj çok daha önemli. Madde dediğin şey yalan. Madde dediğin şey bir illüzyon. Madde dediğin şeyin dokusu aslında zannettiğin gibi bir şey değil. Mesela biz atom demişiz. Ta şeyden beri, Antik Yunan'dan beri. Atom ne demek? A olumsuzluk eki, tomos kesmek demek. Atomos kesilemeyen, bölünemeyen. Şimdi sonra fark ettik atom bölünüyor, parçalanıyor. Atomun alt parçalarına girdik. Orada bölünmez, parçalanmaz şeyler arıyoruz, parçacıklar. Böldükçe gidiyoruz, böldükçe gidiyoruz. Şimdi nereye geldik? Artık gözlemsel olarak değil ama teorik olarak. Dedik ki artık yani böyle bir bilye gibi bir parçacık bulmayı beklemiyoruz. Titreşen sicimlerden oluşuyor gerçeklik. Yani varlığın özü, işte sicim teorisi dediğimiz şey o. Böyle keman yayı gibi her biri farklı frekansta titreşen iplikçikler var. Bunların belli kombinasyonu nötronu, belli kombinasyonu gluonu, protonu bir şey yapıyor. Yani maddenin özü aslında senfoni gibi bir şey. Bu katı madde bir yanılsama. Bir kere en önemli mesaj bu. Fizikten bunu alıp bir çekilirsen, hani yalan dünya ne demek? <laughs> İşte bu varlığın gölge alemi olması ne demek? İşte İbn Arabi'ye meraklıysan ayanı sabite ne demek? İşte varlık, yokluk, varlık mertebeleri ne demek? Metafizik yapman için süper bir alan var. Ben yıllarca bilim anlattım. Yıllarca beyin, dalak, böbrek, tıp fakültesinde ders verdim, bilmem bunları anlattım. Fakat bunları anlatınca insanlar mutlu olmuyorlar. Bunları anlatınca insanlar iyi hissetmiyorlar. Bu ne demek? Ne demek dediğin zaman bilim alanından çıkar, anlam alanına girersin. Ezoterik literatürün bütününe hitap etmen gerekir ya da başka bir alanına hitap etmen gerekir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Gerçek bilim insanı, bilginin peşindeki insan zaten bilginin değil mananın peşindedir. Mana ise manevidir, adı üstünde. Manevi, manaya dair olan demek. Bunun batı dillerindeki karşılığı spiritüeldir. Ruhsal olan. Şimdi biz bilmem neyi, atomu böldük, hücreye bir şey yaptık ya, bu bilginin tek başına bir anlamı yok ki. Buna bir anlam vermemiz lazım. İşte bu anlam ve bağlam bizi zaten manevi alana doğru götürüyor. Gerçek bilim insanlarının hepsi, büyük bilim düşünürlerinin, bilim emekçilerinin hepsi manevi konulara dokunmuş insanlardır. Newton ömrünün son yirmi otuz yılını tamamen kendisini dini araştırmalara vermiş bir adamdır. Hani şimdi bugünden baksan delirmiş diye düşünebilirsin. Sen fiziği kurdun falan filan, ne işin var? Adam bir bağlama oturtturmaya çalışıyor. Yani üç tane fizik yasasıyla bütün evreni açıklayacak kadar zeki bir adam niye böyle bir yere yöneliyor? Çünkü bizim işimiz bilgi değil sadece. Bugünün dünyasında burnumuza hep bilgi havucu tutuyorlar. Ama insanlar neden yoksun? Bağlamdan yoksun. Yani ben bu bilgiyi ne yapacağım? Bu kadar bilginin hangisini alacağım, hangisini almayacağım? Bunun için de anlama ihtiyacın var. Dolayısıyla spiritüel dediğimiz alan kaçınılmazdır.
Cansızdan canlıya geçişi bir gün bilim kanıtlayacak ve hiç saç teli almadan da bir Sinan Canan çıkarabilecek mi?
Valla bunu Darwin'den yaklaşık sekiz yüz elli yıl önce bazı İslam düşünürleri de söylemiş. Bunu ta Antik Yunan'daki insanlar da öngörmüşler. İnsan bedenini bir e, mekanizma olarak aldığınızda maddesel nesnelerden yapılı olduğu için bunu bir gün üretebilmemiz mümkün. Tek yumurta ikizleri anne karnında tek bir yumurtanın iki yavruya dönüşmesiyle oluşuyor. Bunların genetik yapıları aynı. Birbirinin klonu. Ama parmak izleri farklı mesela. Haydi bakalım. Yani her şeyini aynı yaptım ama parmak izi farklı oluyor. Hatta bazı vakalarda o çocuklardan biri onlu on sekizli yaşlarına doğru şizofreni geliştiriyor, öbürü geliştirmiyor. Ben dediğim varlığın aslında şu andaki hali zamanda çekilmiş bir fotoğraftan başka bir şey değil. Nasıl ki fotoğrafın senin bütün her şeyini taşıyamazsa, bütün hayatını yansıtamazsa, benliğin de şu andaki vücudun ya da şu olduğun maddesel ya da zihinsel yapılanmadan ibaret değil. E, milyarlarca dolar harcayıp evet bunun bir kopyasını yapabiliriz ama bir an sonra onun ne yapacağını, nasıl bir olacağını öngörebilmemiz mümkün değil. Fiziksel yapının asıl olduğunu düşündüğünüzde klonlama bilim kurgu filmi malzemesi olarak harikadır. Ama fiziksel yapının asıl olmadığını anladığınızda olay bambaşka yerlere gider. Burada girersem süremizi aşarız ama esasında biz her bir karar verişte, her bir vazgeçişte, her bir bilinçli düşünüşte klonlanıyoruz. Kendimizin başka versiyonlarını üretiyoruz ve sayısız versiyonlarımızı geride bırakarak inşallah daha iyi versiyonlarımızla hayata devam ediyoruz. Ama bu bedenen değil, zihnen değil. Beden yaşlanıyor, zihin karışıyor, unutuyor. Ama o öz neyse o, o hiç, o orada duruyor. Bu yüzden de hani sadece mantıken düşündüğünüzde bedenden ve zihinden bu kadar bağımsız olması gereken bir ben var ise onun da ölümle ölmediğini fark etmek gerekiyor. Yani o sürekliliğin bedenle kaim olmadığını da fark etmek lazım.
Panik atak geldiğinde beyinde ne oluyordur?
Panik atak, vücutta var olan normal süreçler içerisinde olabilecek herhangi bir belirtinin en kötü sonuca doğru aşırı yorumlanmasından kaynaklanır. Mesela çarpıntı hissedersiniz. Çarpıntı ile ilgili bir korkunuz, probleminiz, travmanız varsa ya da bununla ilgili geçmiş bir deneyim yaşamışsanız ve bundan korkmuşsanız. Çarpıntı geldiği anda eyvah çarpıntı geldi gene falan durumdaki gibi falanca gibi kalp krizine doğru gider mi acaba diye bir düşünce ürettiği zaman zihin, bu düşünce stresi tetikliyor. Stres reaksiyonu tetikliyor. Stres hormonları salgılanıyor. Stres sinyallerinin kalbe gitmesi kalbi daha çok hızlandırıyor. Bu beyne şöyle bir mesaj gönderiyor. Aha da korktuğumuz gibi oluyor. Bu belirti beni hastanelik edecek.
E, bu tekrar stres devresini daha da kuvvetli uyarıyor. Kalbe daha çok sinyal gidiyor ve kendi kendini destekleyen bir döngü nedeniyle kişiler neredeyse ölmek üzere olduklarından emin bir çarpıntı haliyle mesela hastaneye başvuruyorlar. Burada zihinsel bir döngünün bedene direkt etkisini görebiliyoruz.
Fizyolojik bir şey değil, biyolojik bir şey değil.
E, fizyolojik şeyler ancak yardımcı olabilir. Mesela fazla kafein almak falan filan gibi şeyler. Ama onun dışında konunun tamamen psikolojik olduğunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? Psikoterapilerle, işte bu Çin tıbbında ya da enerji tıbbındaki değişik tekniklerle çok kolay iyileştirilebilen bir şey.
Şu telkin panik atak hastasının işine yarar mı? Dur, şu anda ben bu oyunu kuruyorum. Hemen bu oyundan vazgeç.
Ee, bir akut durumda işe yaramıyor. Çünkü ben panik atak geçirdim biliyorum. Ben bunun dersini verirken panik atak yaşadım bu arada. Ee, geçmesi de çok enteresandır. Erzurum'da bir gün bir panik atak krizi geçirdim. Erzurum'da ders vermeye inmiştim. Havaalanına iner inmez başladı atağım. Ve bilmiyorum da ne yapacağımı. Hastaneye gittik, muayene olduk falan. Dediler ki hocam sende panik atak var. Dedim etmeyin gitmeyin, ben dersini anlatıyorum, ne panik atağı. Hastanenin önünde arkadaşımla ve işte bir çay içerken, sohbet ediyorken o doktor arkadaşım dedi ki kardeş biliyorsun öldürmüyor dedi ve o anda panik atağım geçti, bir daha da hiç olmadı.
Öldürmüyor, rahat ol dedi ve geçti mi?
Tabii tabii şak diye.
Peki izleyicilerimize siz söyler misiniz bunu?
Valla panik atağı olan varsa söyleyeyim arkadaşlar, öldürmüyor. Hiç öyle bir şey. Geçici yani. Bu da geçecek. Bu da panik atağın en büyük çaresi de bu arada. Bu da geçer yahu.
Hocam her şeyin çaresi o değil mi?
Aynen öyle.
Baştan sona. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sizi görmek çok güzeldi.
Sağ olasın.
Hele sağlıklı gördüğüme çok sevindim.
Bir mukabele. Eyvallah.
Bizi izlediğiniz için de çok teşekkür ederiz.